Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bim Market'teyim. Bim Market'e bu perşembe gelmiş olan güzel çiçekler, böyle değişik değişik Haworthia cinsi olan güzel bitkiler var. Almak isterseniz sizlere şöyle tek tek fiyatlarıyla birlikte gösteriyor olacağım. Hepsi birbirinden güzel. Ben hepsini beğendim. Harikalar. Şöyle ilk bunu bir sizlere göstereyim. Sadece saksıları küçük boyuttaymış. Bir tık büyük saksıya geçirerek satış yapıldığı için saksı değişimi yeni yapılmış. O nedenle üzerleri toprak ve şu an ne diyeyim, kökler biraz sıkışmış durumda değiller saksıda. Bakın bu çok güzel ama bu çok sağlıklı değil. Yan taraf yaprak uçları biraz sararmış. Bu yine harika bir tür. Çok güzel. Bence bu türleri her yerde çok bulamıyoruz. Bazı güzel türler var içerisinde. Almak isterseniz Bim Market'e uğrayın arkadaşlar. Yeni gelmiş. Henüz hiç satılmamış. Perşembe günü bu sabah yeni gelmiş arkadaşlar. Ben de markete uğramışken sizler için bu güzel bitkileri çekip paylaşmak istedim. 19.90'dan 14.90'a, yani 15 TL'ye satılıyor bu güzel çiçekler arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Eğer ki çiçek almak isterseniz veyahut da Bim Market'e yolunuz düşerse çiçeklere bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Videoma beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.